Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ülke oyunu oynuyoruz. Ulus seçme. Ne olacak lan oradan? Heh. Türkiye nerede? Türkiye seçeceğim ben. Türkiye koymamışlar. Türkiye olmasa ben Azerbaycan'ı seçerim. Türkiye. Neredesin oğlum? Heh, oradasın. Başkomutanım Türkiye mi? Maliyet, komutan merkezi. O ne lan? Hadi yüklensin. İş. Arada arkadaşlar yeni karakterim nasıl olmuş? Her güzel, her like karakterimin güzelliğini şey yapar. Arkadaşlar. Seks mi? Tek. Oha artık. Yükseltme oraya basınca ne oluyor? 550. Çok para oluyor ama bana ne, bana ne? Ha, komutan geliyor. Bak kardeşim, iyi çalışacaksın. Tamam mı? İyi çalışmazsan seni işinden çıkarırım. Okey? Tamam. Arkadaşlar 8 aboneyiz. 8 aboneden 9 10 aboneye yükselir miyiz? Lütfen abone olun. Abone olun. Like atın. Bakın like atmıyorsunuz, görüyorum ben. Tamam, like atanları gördüm ama daha atmayanlar var ki. Neyse. Vallahi atan alır. Atmayan da canı sağ olsun. Maliyet sıkışılar. Zarar. Ekinler. Hadi bakalım bir şey olmaz hadi. Hadi kardeşim. Hadi kardeşlerim. Gelin kardeşlerim. Niye gelmiyorsunuz oğlum siz? Saldıracak. Yok, saldıracak.
Polonyalar çok kötü. En iyisi Türkiye.
Copy 724, roger. Descend and maintain 2,000. Descend and maintain 2,000, 724.
Arkadaşlar bize fırlattım ama bir şey yaramadı. Hemen ondan fırlatayım. Şuraya ateş!
Copy 724, roger. Descend and maintain 2,000. Descend and maintain 2,000, 724.
Şey yaramadı ki. Aha. Hadi askerler, hadi aslanlarım. Hadi aslanlarım. Hadi aslanlarım. Hadi aslanlarım, saldırın aslanlarım. Hadi Türk askeri onu başarabilir. Türk askeri onu başarabilir. Türk askeri onu başarabilir. <laughs> Türk askeri öldü. <laughs> Onlar ne? Ne? 350 Robux mu? Ne diyorsun oğlum sen? Oha. 5000 lira 350 Robux. 1000 lira. 110 Robux. Tamam onu geçtim de 5000 ne? 5000? Ay 500 ve 50, 55 Robux. 500 alayım mı? Bence alayım. Aldım valla. Aldım valla. Her şeyi yıkıp sökmeyeyim be. Mısır Mısıye Factory mi? O ne lan? Lan her şeydi Robux'lu ya. Uf. Her şeydi Robux'lu olmaz ki. Playmat Tepi et bu tepenin kralı. Ne yapayım? Orada bir tane daha, orada bir tane kral var, o da ben.
Arkadaşlar şimdi oraya kadar şey yapıyoruz. Bugün iki tane video atacağım, çekeceğim. Arkadaşlar. Aşağıdan like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Tabi daha bitirmeyeceğim videoyu. 14 dakikada falan bitiririm. Arkadaşlar. Ana kışlalar. Ne işe yarıyor? Askerler için konut inşası. Bir daha nüfusa zaman tekrar onarırım. Askerlerimiz daha çok çoğalsın. Bak. 3 adet oğlum. 3 adet oğlum. Ne yapıyorsun oğlum sen? Nereye vuruyorsun? Aşağıya vuruyorsun ama sen nasıl bir şey bu ya? Sera. Ekinler üreterek. Tamam. Onu da alalım. O ne? Koruma kulesi savunma sağlar. Koruma kulesi 850. Al onu da. Tamam. İçeride para yok. What? Şunu da alalım. 200 250 50. Hadi oğlum inşaat edin oğlum. O ne? Seret güç yardım ederek para kazanır. Dolar kazanır diyor. Askerler çoğalmış. Kazma Adam Fu'nun kalesi. Türk askerleri. O ne? Oraya istediğimiz şeyi yapabiliyoruz. Bina askeri yapalım. Bina askeri. Askeri mi? Orası ne? Orası asker çıkarıyor herhalde. Orası da tövbe yarabbim ya. Orada dronlar var. Yok, drone değil. O ne? Silah. Arada arkadaşlar PUBG oyununu istiyorsanız aşağıdan 2 like atın. Karakter güzel istiyorsanız her bir like atın.
Arkadaşlar dakika 9 olmuş. 14 dakikada, 14. dakikada bitireceğiz arkadaşlar videoyu. Arkadaşlar Polonya'ya baktım da şaka maka adam gelişmiş. Arkadaşlar. Ama biz ondan daha iyi olacağız. Hehe. Hehe vay. Benim karakterim niye o kadar hızlı ki? Run. Dım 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 dım. Oy askerlerim. Nasıl ne? Askeri de hiçbir şey çıkmıyor ondan. Kazık yedik. Kazık yedik. Arkadaşlar kazık yedik. <laughs> Kazık yedik. <laughs> Dur lan. <laughs> Suratım oraya gidiyor. Orada ne var? Bir şey yok. En para şey almıyor. Saldırıyorlar bak. Kale saldırıyorlar. Acımasızlar. Sahin. Sahin. What? What? Have you done? Hayır Türk askeri. Gitmeyeceksiniz. Arda durun askeri. Ya da saldırın. Ölüm var, dönmek yok. Hadi arkadaşlarım saldırın oğlum. Orası artık bizim. Gazlı adam bu yatacak orada. Gazlı adam bu yatacak orada. Tabii ki de Türkiye yatacak. Ve Türk askeri orayı iş yaptığı için oraya da gidiyor. Hadi abim. Ölmek var, dönmek yok lan. Hadi kardeşim gidin. Gitsenize lan. Gitmiyorlar. Lan gitsenize. Niye orada duruyorsunuz lan manyak.
Hadi oğlum. Korkak mısınız siz? Hadi lan. Ah, bundanmış. Hadi oraya tek biz yapabiliriz. Hayır. Tekrardan öldük. Orası bizim olacak inşallah. Hayır, oraya da düşmanlar geliyor. Hayır. Olamaz. Bizim de tankımız olmalı. Onun için de para biriktirmeliyiz. O ne lan? Ana taban. Elit askerleri eğiten büyük güçlendirme. Kaç para istiyor? Yok, bende para yok. Para yapayım. Taş deposu, tank fabrikası. Ondan yapalım. Araç. Bak orada onlar da asker yapmış, bak bak. Ama onların yok. Onda pelikan var. Yok, onda pelikan yok. Orada normal silah var. Onda onlarda Uzi var. O zaman her yerden ondan yapayım abi. Şaka yaptım lan, her yerde ondan yapmayacağım. Tank yapacağım. Tank yapacağım. Tabii başarılı. Arkadaşlar 14 dakika olmuş. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Tekrardan bir tane daha video istiyorsanız aşağıdan 2 like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.